Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de gelecek sezon için kaleci konusunda gündeme flash bir isim geldi. Kanarya'nın Real Madrid'in yıldızı Andriy Lunin ile yakından ilgilendiği öğrenildi. İşte detaylar. Fenerbahçe bir numarasını değiştirmek için harekete geçti. Sarı lacivertli yönetim, Dominik Livakovic'in performansından memnun olmadığı için gelecek sezon yoluna yeni bir kaleciyle devam etmek istiyor. Fenerbahçe'nin gündemindeki isim ise Galatasaray'ın da transfer listesinde yer alan Andriy Lunin. Real Madrid forması giyen yirmi altı yaşındaki Ukraynalı kalecinin kulübüyle olan sözleşmesi iki bin otuz yılında sona eriyor. Fenerbahçe, İspanyol devinden ayrılmak isteyen başarılı kaleciyi transfer ederek kalesini sağlama almayı planlıyor. bir nokta dokuz bir metre boyundaki tecrübeli kalecinin menajeri ile temas kuran Fenerbahçe yönetimi, sezon sonunda Real Madrid ile masaya oturacak. Bu sezon tüm kulvarlarda on iki karşılaşmada boy gösteren Ukraynalı kaleci, on dokuz gol yerken dört kez kalesini gole kapattı. Lunin'e Galatasaray ve Fenerbahçe'nin dışında İspanyol ve İtalyan kulüplerinin de ilgili olduğu öğrenildi.